Niğde Ulukışla ilçesi Madenköy dağlarında Çinili Göl, Karagöl, Meydan Yaylası bölgesindeyiz. Burası Madenköy dağlarına kalıyor. Şu an burası doğal milli park olarak ilan edilik. Şu an şu aşağıdaki kısmın gözüken alanda kalıyoruz. İki gecedir yattık orada. Bugün üçüncü gecemiz olacak. Şimdi Karagöl'e çıkacağız. Araba şu tam arabanın geldiği yolun bitiminde park ettik. Oradan yavaş yavaş kuzucaklarla beraber yüzü yürüyoruz yukarı doğru. Yoruldukları zaman mola veriyoruz. Bir şeyler atıştırıyoruz. Evet. Bugün Eylül'ün altısı ya da yedisi mi acaba ki? İşte o arada iki bin yirmi yılı. Ellerimizde değneklerimiz. Şu an hedef Karagöl. iki bin on iki yılında, daha öncesi iki bin sekiz falan olabilir bir geldik. iki bin on sekizde bir geldik. İşte öyle ara ara geliyoruz. Geziyoruz, gidiyoruz dağlarda. Hem yürüyüş oluyor, hem bizim için bir tatil oluyor. Doğayla baş başa oluyoruz. Hayatımızı tüketen emperyalist sistemin çarkının içinden azıcık da olsa çıkma fırsatı buluyoruz. Evet, dağların hemen hemen zirvesine ulaşıyoruz artık yavaş yavaş. Yaklaşıyoruz. Karlar gözüküyor. Ahsen ve Salih Hanım yürüyorlar arkada. Ben gözüküyor muyum bilmiyorum uzaktan. Şöyle. Ter akıyor alnımızdan.
Zaten ben çok terleyen bir insanım. Ama hafiften de esiyor rüzgar. Çok güzel. Elhamdülillah şartlar güzel. Ortam güzel. Rabbim gönlümüze huzur versin. Sıkıntı keder vermesin, afiyet versin inşallah. Yaşama gücü, gayreti, sevinci versin inşallah. Evet. Uzakta Kireç Ocağı da ay gözüküyor buradan. Darboğaz, Ulukışla'nın alt tarafı Kireç Ocağı. Beyağıl bölgesi gözüküyor. Şu dağların güzelliğini. Bekliyorum. Evet. Şu dağlar Rabbimin lütfu. Vel cibal evtada. Dağlar da yeryüzünde kazık olarak yarattık. Evet, dağlar yeryüzünde kazık olarak, yani direk olarak yarattık. Ne büyük hikmetleri var bakayım. Şu dağlara baktım hayran kalıyorum. Rabbimin gücünü, kuvvetini, kudretini, azametini hatırlatıyor bize. Bunları tefekkür ettiriyor. Hakikaten öyle güzel ki. Oh, mis gibi. Ama esas şu dağların yaratılışı. Belki asırlardır burada duruşu. Yani öyle büyük bir güç kuvvet ki. Bunları yaratan nasıl bir güç kuvvete sahip ki? Biz bir tane şu kayayı kaldıramayız. Hiçbir şey yapamayız, parçalayamayız. Ama şu kayaların, dağların böyle serap olduğunu ve suyratil cibali ve suyyiratil cibalu fekânet serabe. Dağlar o gün seyir halinde olacak, yürütülecek. Ve sizin için bir serap olacak, var gibi gelecek. Bildiğiniz dağlar çökmüş, erimiş olacak, toz duman olacak. Dağlar pamuk gibi atılacak. Ve tekûnul cibalu kel ahnil menfûş. Ya ya. Ve tekûnul cibalu kel ahnil menfûş. Pamuklar gibi, yataklar gibi, yorganlar gibi. Atılacak, atılacak, savrulacak. Nasıl yün döşekle böyle çırptınız mı savrulur ya. İşte öyle. Atılacak.
Öyle bir günden Kur'an-ı Kerim bizlere haber veriyor. Yine Müzzemmil suremizde geçiyor. Dağlar öyle.
Buradan şöyle mi yürüyeceğiz?
Yok, ileri kızım ileri şu yoldan. Dağlar öyle atılacak ki böyle erimiş kum taneleri gibi. Şu an ayetin Arapçası aklıma gelmedi ama Müzzemmil suresine geçiyordu. Ve kânetil cibâlu diye başlıyordu ama gerisi gelmedi, hafız değilim. Dağlar böyle erimiş kum taneleri gibi akacak akacak. Şunlar böyle hani elekten akar ya, kum ocaklarında elekten böyle kum akar ya, işte onun gibi. Kamyonun üzerinden hani kum yere indirilirken damperliden akar ya böyle. Şu dağlar da böyle akacak kum gibi. Şu kayaları Rabbim eritecek. Akacak. Nasıl yanar dağlar akıyorsa, o kayalar nasıl akıyorsa yanar dağın içinde erimiş şekilde. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu kıyamet sahnelerini anlatırken bu dağların da eriyip akacağını anlatıyor. Evet, yolumuz zor. Çetin. Ahsen Hanım önde yürüyor ama Salih Hanım çok geride kaldı. Bize yetişemiyor. Biz hem tefekkür ederek hem sohbet ederek bu şekilde devam ediyoruz. Efendim, şuraya açtık mıydı kızım? Evet. Salih pes etmek üzere.
Yürürken daha kolay olacak.
Fe inne ma'al usri yusran, inne ma'al usri yusra. Muhakkak ki zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Zor olacak tabi. Kolay olmayacak. Hayatta hiçbir şey kolay değil. Emek vereceksin ki nimete ulaşasın. Rabbimiz şu dağların arkasına arasına iki tane göl gizlemiş. Koca koca göller gizlemiş. Tonlarca su alıyor orası. Tabi orayı görmek için de bu yolu kat etmek gerekiyor. Bu zorluğa katlanmak gerekiyor. Rabbimiz o güzelliği orada saklamış. Araba yolda yapılamamış buraya, yapılamıyor. Çok çetin bir yer. Yapılamamış. Daha çetin yerlere yapılıyor tabi ama emek ister, güç ister, para ister. Şimdilik burada bu yol yok. Araba yolu yok. O yüzden de insanlar Yürüyerek geliyorlar. Belli bir noktaya kadar arabayla geliniyor. Bu dağların arasındaki bu güzellikleri görmek için önce zorluğa katlanmak gerekiyor. Arkasından da zorluktan sonra kolaylık ve güzellik, düzlük, sulak alan sizleri karşılıyor. Evet, hemen hemen gelmek üzereyiz. Şu düz, artık yolumuz düzeldi. Düze çıktıktan sonra arkasında Karagöl'ü göreceğiz. Şu kayaların güzelliğine yarabbim. Düz ovada yaşayan insanlar bunları anlayamıyor tabi. Böyle bir ihtişamlı kayayı belki hiç ömründe görmedi.
Mesela Ankara'da.
Veya sadece videolarda gördü. Biz içine yaşıyoruz, bakın iç içeyiz. Hem zirve olarak çok yüksek bir zirve.
Bundan sonra işler biraz da olsa kolaylaştı.
Torosların Aladağlar tam zirvesindeyiz şu anda. Zirvelere çıkıyoruz işte. iki bin beş yüz rakım falandır diye düşünüyorum buraları. Zon bölgesi, artık burada ağaç yetişmiyor, bitkiler var. Otsu bitkiler var, başka bir şey yok. Büyük ağaçlar yetişemiyor soğuktan. Don vuruyor. Daha önce Haziran, Temmuz aylarına falan geldiğimiz oldu. Böyle mini mini çiçekler vardı bir sürü. Bunlar işte bir tohum verebiliyorsa belki ufacık. Mesela şu kantron. Ama burada bu kadar büyüyebiliyor. Evet, şunlar kantron çiçeği.
Geçen geldim
Aşağılarda bir metreyi, bir buçuk metreyi bulurken bunların boyu burada on santim anca olabiliyor. İklim anca bu kadar müsaade ediyor buna. Şu kevenler var, topak keven. Keven diyoruz, dikenli. Yine onlar var.
Yanlar çok kötü.
Kartalların uçtuğu, yuva yaptığı.
Aa bak işte bu. Bu üstüne yatmak istediğim çiçeklerin kurusu.
<laughs> Evet. Ah, sen diyordu ki önceki yıllara geldiğimizde. Hadi küçücük bir insan olacaksın, küçücük. Karıncalar gibi bu çiçeklerin içine çıkıp yatacağım diyordu. Bunları yatak olarak kullanacaksın diyordu.
Üstünde oynayacağım çok güzel bir
Üstüne çıkıp oynayacaksın diyordu.
Ya da onların büyüğü olacak.
İşte.
Kocamanı.
İçinde oynayacaksın yani. O da bir ayrı bir hayal. Ayrı bir güzel hayal. Evet, böyle artık yolumuz kolaylaştı tamamen. Zirveyi aşacağız şimdi birazdan, bu yolun zirvesini. Ve göl karşımıza gelecek. Burası tıkanmış. Önüne artık kayalıklar gelmiş. Burası arkası bir göl oluşmuş burada. Önü tıkandığı için kar suları orada bir göl oluşturmuş. Daha arkasında Çinili Göl var. Orada belki çöküntü olabilir orası. Tam sert kayaların ortasında bir yer orası.
Evet, burası kolaylaştı.
Yani etrafında toprak olan hiçbir yer yok. Önünü tabi kayalar yuvarlanmış da olabilir mi bilemiyorum. Çöküntü olabileceği gibi Yine kayaların ortasında böyle.
Baba bu kayalar yuvarlanmış mı?
Bunlar yuvarlanıp gelmiş sanki bir yerden kızım. Çünkü şu yuva, şu kayaların da farklı yani.
Bunlar kayaların
Şu kayaların da farklı.
Mesela şu kaya bak, şu kayaya bak.
Evet, bu kayaların rengi farklı. Şunlar beyaz, şu siyah. Şu da siyah hamsi, yine aynı siyah. Bunlar aynı yerden kopup gelmiş, nereden geldiyse. Şu taşların içine baktığımız zaman farklı farklı kaya tipleri var, taş tipleri var. Kimisi siyah, kimisi gri, kimisi beyaz.
Çok güzeller hepsi de.
Hepsinin farklı farklı yapısı var. Rabbim hepsini yaratmaya kadir işte böyle.
Ufak tefek çok beğendiğim şeyler olursa diye o küçük kutumu aldım.
Evet.
Taşlar olursa diye. Bak bundan sonra biraz daha hızlanabiliriz galiba.
Bu çocuk çok ayrı bir şey. Böyle hep küçük şeylere uğraşır. Küçük çiçekler, küçük bitkiler, onların çok dikkatini çekiyor. Taşlar, taşların yapısı, bir sürü arabada toplar durur. Sahile gideriz, orada denizin kenarına toplar durur. Nereye gitsek onlarla uğraşır.
Garajdan bir sürü toplamıştım ama hepsi orada kaldı.
Evet.
Alacaktım da alamadım.
Bakın şu kayaların yapısı farklı, şu da farklı. Hey yavrum, şu ihtişama bak ya. Şu kayaların ihtişamına bak. Hey Allah'ım, sen ne büyüksün ya Rabbi. Subhanallahi ve bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallahi ve bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallahi ve bihamdihi, subhanallahil azim.
Bak baba, bunlar taze kantaron.
La ilahe illallahul melikul hakkul mübin. Muhammedur Resulullah. Sadıkul vaadil emin.
Bunlar taze kantaron mu baba?
Yok, onlar da daha ayrı kızım. Yayla çiğ deriz biz. Buna altın otu diyorlar başka yerlerde.
Biz onlardan toplamıştık geçen sene.
Evet, burada bu kadarcık çıkmış. Yani on santim yok. beş santim falan. Minicik böyle. Bizim memlekette bunlar iki karış falan büyür. iki üç karışa yakın. Büyür oranın ikliminde ama burada bu kadar büyüyebilmiş. Evet, hemen hemen zirveye geldik.
Bak abla. Kadın böyle diye şey
Şu dağların güzelliğine Allah'ım. Dona çözüle dona çözüle işte soğuk sıcak. Böyle altına gördüğünüz gibi çatlayarak patlayarak kayalar düşmüş hep. Topraklaşıyor oradan sonra da. Böyle. Bulutlar gökyüzünde.
kadar fazla.
Yağmur getireceğim diyor. Gölge oluyor.
Baba, şuranın arkası mı?
Şu kayalar efendim. Buranın arkası göl artık.
Baba ben geleceğim.
Koş.
Şu an öğlen sonu saatimiz on beş yirmi. on beş yirmi saatimiz. İkindiye bir saat var yaklaşık olarak. Bir saatte yok tam olarak. İşte böyle bir alana geldik. Rabbim her şeyi yaratmaya kadir, gücü kuvveti onun onlara yeter. Ne büyük bir ihtişam ya. Şu kayalar, şu dağlar. Allah Allah. Bir kartal olup uçmak isterdim. Varıp tam zirvelere konmak isterdim. Oradan bulutlara doğru çıkmak isterdim. Oradan tekrar süzülmek isterdim. Oh. Ama elim ayağım var. Zihnim duru, aklım duru. Fikrim duru, aklım başımda. Ayaklarım yürüyebiliyor, ellerim tutabiliyor. Ve hayattayken şu an buraya çıkmayı Rabbim nasip eyledi tekrardan. Geldik. Rabbim Sevr Dağı'na çıkmayı nasip etsin. Cebeli Nur'a çıkmayı nasip eylesin. Hira mağarasından Kabe'yi izlemeyi nasip eylesin. İnşallah Teala. Oralarda çıktım. Oralarda çok güzel tabii ki.
Bu göründü.
Evet, şu anda göl gözüktü. Burası Karagöl değerli kardeşlerim. Yürüyerek yolun yarısından itibaren işte çektim, on yedi dakika falan sürdü bakın. Geldik, daha aşağısı da bir on dört on beş dakika sürüyor. Yarım saatlik bir yürüyüşle arabayı park ettiğiniz yerden bu Karagöl'e ulaşabiliyorsunuz. Karagöl burası. Buranın ilerisinde de değerli kardeşlerim şu dağın arasından geçiliyor. Tam oradan da hemen Çinili Göl var. Bir on dakikalık yolda orada var yürümek ve oraya ulaşmak isteyen kardeşlerimiz için. Şu an buradayız. Şuranın üzerinden yine oraya bir yol iniyor gördüğünüz gibi ama araba gelmiyor. Oraya da arabalar kolay kolay çıkmıyor. İşte A T V denen motorlar, onlar falan bazen gelebiliyor. Ama başka türlü geliş çok zor. İşte böyle. Şu gölün önüne, şu dağın arasına, ikisinin arasına böyle bir toprak yığılmış. İki dağın arasını kapatmış. Rabbimizin işte her şeye gücü yeter diyoruz ya. Altından bir yere bu su gidiyor mu gitmiyor mu bilmiyoruz ama doğal bir göl oluşmuş burada.
Canlılar için, doğa için, kayaların arasında bir su birikintisi altından bir yere gidiyor mu gitmiyor mu, bu bilimsel olarak bir veriye dayanan bir bilgi yok elimizde. Bazı iddialar var ama onu bilmiyoruz artık. Ne dedikleri çok da önemli değil. İşte bu Şekerpınar'ın suyu falan buradan gittiğini söylüyorlar. Ama Şekerpınar'ın suyu bir günde biter buradan. Arkadan gelmiyorsa. Yani çeker iki üç günde bitirir bu suyu. Öyle ciddi bir su yok burada. Şekerpınar'dan çıkan su ciddi bir su. Pozantı Niğde sınırında Şekerpınarı var. Orada ciddi bir su çıkıyor. Pozantı'nın içme suyu, Teker'in içme suyu oradan karşılanıyor kısmen. Yine bir sürü su tesisleri var orada, dolum yapıyor. Ama onlar buradan karşılandığını, buradan gittiğini düşünmüyorum ben. Buradan saman döküldüğünü, oradan çıktığını falan söylüyorlar ama bunlar sahih bilgiye dayanmıyor. Bakın burada bir mezar da var. bin dokuz yüz elli yılında buraya defnetmişler. Mehmet Ali Oğlu. Evet. Süleyman Küçük Köken. Ruhuna Fatiha. bin dokuz yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz elli. Muhtemelen dağcı bu. Çünkü kaç yılında? yirmi bir yaşında vefat etmiş ve buraya defnedilmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Cümle geçmişlerimizin ruhuna ve burada yatan kardeşimizin, metfun bulunan kardeşimizin ruhuna hediye ederek sen vasıl eyle ya Rabbim. Bütün ehli imanı dardan, sıkıntılardan, hastalıklardan, belalardan, fitnelerden muhafaza eyle ya Rabbim. Hasta kardeşlerimize şifalar ihsan eyle ya Rabbim. Dertli kardeşlerimize devalar ihsan eyle ya Rabbim. Borçlu kardeşlerimize edalar ihsan eyle ya Rabbim. Bütün ümmeti Muhammed'e sevinçli olmayı nasip eyle. Gönüllerine sürur ver, sevinç ver. Hüzün, elem, keder verme ya Rabbim. Hüznümüz, kederimiz senden ayrı olunca olsun. Başka kederler, ızdıraplar, acılar verme ya Rabbim. Senden ayrılışımız ızdırap olsun bize. Ayaklarımızı, gönlümüzü, kalbimizi sırat-ı müstakim üzere sabit kıl ya Rabbim.
Evet değerli kardeşlerim, Karagöl burası. Şu kayanın hemen dibinde. Şu karşıya bir tane de bayrak. Kayaya bayrak resmetmişler. Ellerine sağlık. Burası Türk yurdu, Türk vatanı demişler. Evet, böyle güzel bir ortamdayız elhamdülillah. Elhamdülillah ala kulli hal sivel küfre ve delal. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'men nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allamteni min tevilil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. <laughs> Gelinler burada geziyor. Sen de onlarla oynamak istiyor. Evet. Rabbi e'uzu bike min hemezat şeyatin ve e'uzu bike min en yahdurun. Ve hfız lehuma cenaha zulli minel rahmeti ve kul rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira. Evet, bunlar güzel zikirlerdir, dualardır. Rabbi la tezerhu ferdan ve ente hayrul varisin. Rabbi la tezer alel ardı minel kafirine deyyara. Teveffena Müslüman ve elhikna bis salihin. Evet, hatırladığım dualar, zikirlerden. İlahi ente maksudi ve rıdake matlubi. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anni. Evet. Rabbi cealni mukime salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tegabbel dua. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyetina kurrete a'yunin vec'alna lil muttakine imama. Evet, böyle güzel bir ortamdayız bakın. Nilüferler açmış üzerinde. Onlar çürümüşler, güz geliyor artık. Şunlar nilüfer yaprağı hep. Böyle güzel bir alan. Kampçılar var karşılarda. Şurada yine bir çadır var. Yukarıda bir çadır var. Evet, görüyorum, görüyorum. Görüyorum, evet.
Nerede? Telefon kamerasıyla göremedim, şurada. Şurada, şurada, şurada bir tane keleni var. <laughs> Gitti, gidiyor, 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 gidiyor. Orada durdu, sana bakıyor şimdi. Evet. Bir tane yakalayalım, götürelim, besleyelim baba diyor. Ama doğal ortamında yaşıyor kızım bunlar. Başka yerde yaşayamıyorlar. Efendim. Nasıl yakalayacaksın? Yakala hadi. Evet. Çok zor kızım, yakalayamazsın. Rabbi inni messeni dur ve ente erhamur rahimin. Eyüp Aleyhisselam dua ediyor. Hastalarımız için bizlere dua edelim. Rabbi enni mağlub fentasir. Ben mağlup oldum, yardım eyle. Evet. Rabbi enni messeni dur ve ente erhamur rahimin. Rabbim hastalık artık dokandı bana, kalbime dokandı. Sen merhametlerin en merhametlisisin. Bana yardım eyle bile demiyor, merhamet et bile demiyor. Sen merhametlerin en merhametlisin Rabbim. Biliyorsun benim sıkıntılarımı diyor. Evet. Rabbena efrig aleyna sabran ve sebbit akdamena ve ensurna alel kavmil kafirin. Evet. Bunu da Calut ile Talut'un mücadelesinde Davud Aleyhisselam'ın ordusuna Rabbimiz öğretiyor. Rabbim üzerimize sabırlar yağdır. Üzerimize sabırlar yağdır ve ayaklarımızı kafirler topluluğuna karşı sabit tut, geriye geriye götürtürme Rabbim diye bir dua öğretiyor. Aynı duanın başka bir versiyonu da var yine. Rabbi, Rabbena efrig aleyna sabran ve teveffena müslimin diyor. Zulme uğrayan, evet, Firavun'un yanındaki sihirbazlar artık öldürüleceğini bilince böyle dua ediyorlar. Evet, burada balıkları gördüm. Çok şaşırdım açıkçası. Yani burada alabalıklar var. Koca koca. Allah Allah, ilginç bir şekilde buraya. Ya bunları kasıtlı bırakmışlar. Yani olacak şey değil. O kadar büyük. Buraya nasıl taşındı, nasıl geldi bilmiyorum. Hele şuradaki balıklara bakalım. Hem de bir sürü. Sırf bunları gelenler izlesin diye herhalde koymuşlar. Ama şunların altında Allah'ım ya Rabbim. Koca koca hem de bir sürü. Aman Allah'ım. Bunlar buraya yumurtlasın diye mi koydular ki? Ne için koydular bilemedim. Ama o kadar çok hem de. Hem de iri iri. Koca koca bakın.
Tamam tamam. Evet, bunları bir şahıs koymuş anlaşılan ki. Oradan müdahale ediyorlar. Ama gerçekten çok güzel. Buraya elle tutup getirmişler anlaşılan ki. Şurada buz gibi su akıyor. Of, şu ortamın güzelliğine ya Rabbi. Nasıl güzel. Önceden bu çeşme yoktu mesela. Geldiğimizde bu çeşme önceden yoktu. Şimdi yapmışlar bunu. Oh. Şuna bakın, pırıl pırıl bir su. Ve buz gibi. Oh. Evet, karşıda kampçılar var. Onlar gelmişler böyle. İnsanlar burada piknik yapıyor, dinleniyor, kamp yapıyor. İşte doğayla baş başalar.